Şimdi dergahlarda ben daha önce de birkaç dergaha gittiğimde orada misafir geldiğinde, dergahlara misafir geldiğinde oradaki dervişler böyle yola dizilirler, yolu açarlar. Ondan sonra herkesin kendince bir karşılama esması var. Genelde la ilahe illallah'la karşılarlardı. İşte bütün dervişler la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diye normalde karşılıyorlar. Bazı dergahlar bunu kendi şeyhlerine de yapıyor. Benim yetiştiğim dergahta böyle bir edep, adap yoktu. Bize böyle bir şey öğretmediler. Ama biz birkaç yerde bunu gördük normalde. Böyle bir şey istediğimi düşünmeyin. Böyle bir şey istemiyorum. Hakkınızı helal edin. Ama normalde Sudan'a gittiğimizde Sudan'daki o dergahta tevhidlerle böyle işte ilahilerle karşıladılar. Biz de kendi kendimize arkadaşlarla dedim ki biz de dedim buradan dergahtan içeri girerlerken dedim tevhidle dedim onları karşılayalım dedim. E, vuruş şeklimiz normal bizim tevhid çekme gibi olacak. İnşallah buradan bir yol açılır. Onları da buradan içeri alırız inşallah. Haklarınızı helal edin. La ilahe illallah.
İllallah, la ilahe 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 illallah, Can çiçeklere meyve verilmiyor Muhammed'siz. Açan çiçeklere meyve verilmiyor Muhammed'siz. Hak'tan gelen derde deva bulunmuyor Muhammed'siz. Dosttan gelen derde deva bulunmuyor Muhammed'siz. Meşgulüm Kur'an ile, seherlerde figan ile. Çok meşgulüm Kur'an ile, seherlerde figan ile. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammed'siz. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammed'siz. Bana senden vazgeç derler, geçmek kolay olmuyor ki. Bana senden vazgeç derler, geçmek kolay olmuyor ki. Hak'tan inen uçurumlar açılmıyor Muhammed'siz. Dosttan inen uçurumlar açılmıyor Muhammed'siz.
Hakikattir cemal Allah, Allah.
Yalancı dünyaya konup göçenler Allah, yalancı dünyaya konup göçenler, ne söylerler ne bir haber verirler Allah, ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar biterler Allah, üzerinde türlü otlar biterler. Ne söylerler ne bir haber verirler Allah, ne söylerler ne bir haber verirler.
Kiminin başında biter ağaçlar Allah, kiminin başında biter ağaçlar, kiminin başında sararır otlar Allah, kiminin başında sararır otlar. Kimi masum kimi güzel yiğitler Allah, kimi masum kimi güzel yiğitler, ne söylerler ne bir haber verirler Allah, ne söylerler ne bir haber verirler. Ben bir Yakub idim kendi halimde Allah Allah. Ben bir Yakup Kendi halimde Allah Allah, Mevla'nın ismi var idi dilimde. Mevla'nın ismi var idi dilimde. Allah Yusuf'u Kenan elinde, Allah Allah. Aldılar Yusuf'u Kenan elinde, Allah Allah. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Attılar kayaya, şehit kastına, Allah Allah. Attılar kayaya, şehit kastına, Allah Allah. Cebrail yetişti Mevla dostuna. Cebrail yetişti Mevla dostuna. İhlas ile çıktı suyun üstüne, Allah Allah. İhlas ile çıktı suyun üstüne, Allah Allah. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Subhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî gâle fî kitâbi kerim. Fâlemennehu la ilahe illallah.
Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin illezi gâle fi hadis-i şerifi eftar zikri fâlemennehu la ilahe illallah ve ala alihi ve ashabi şaribine rahikal hakikati min cemi'a la ilahe illallah. Allahümme ris fi kalbi secereti la ilahe illallah ve edhir ala lisani yenabi hikmeti la ilahe illallah ve agruk ruhi fi bahri marifetin la ilahe illallah ve enşur ala veçhi berka nuri la ilahe illallah. Vakfazna ya Rab min küllü şekkin ve küfrin ve riyain ve min makril makirine ve hasedil hasedine ve adavetil muadine ve min şerri nefsin ve şeytanin ve dünyain ve hevain bi inayeti ve rigayeti ve hıfzi la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ol meclisi zakiran ve matlubu aşkan olan Cenab-ı Rahman, bu meclisi şerefi cümlemiz hakkında bahisi kesreti aşk ve muhabbet ve istirak ve hayrat eyleye. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve gina azaben nar. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena fili ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin.
Allah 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 Allah. Vakti şerifler hayır ola. Hayırlar fethola. Şerler def ola. Allahu Azim şanın ismiyle kalplerimiz tahir, mütahir, pak ola. Demler sefalar müjdat ola. Kulüb-ı aşıkan bakuşada handan ola. Demi Hazreti Mevlana, Sırrı Cenab-ı Şemseddin Tebrizi, Kerem İmam Ali, Şefaati Muhammedur Resulullah Nebi.
El Fatiha ma selavat.
Amin.
Ümmet-i Muhammed'in maddi manevi dertlerine deva, maddi manevi hastalarına şifa, maddi manevi borçlarına eda, maddi manevi bermurad olanlar muratlarına hasıl olmasına vesile olması için hu diyelim.
El Fatiha ma salavat.
Amin.